Lionel Messi'nin Barcelona'daki günleri sona ermiş gibi görünüyor. Peki Messi, Juventus'ta Cristiano Ronaldo'ya katılabilir mi? L'Equipe'e göre Juventus Messi'nin peşinde. Bugünkü videomuzdaysa bu konuya açıklık getireceğiz. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Lionel Messi'nin takımdan ayrılmak istediği, hatta yeni teknik adam Koeman'la konuşmasında da bu isteği aktardığı öğrenilmiş. Messi'nin adı transfer piyasasında Paris Saint-Germain, Manchester City gibi kulüplerle anılırken bomba bir iddia İtalya'dan gelmiş. Juventus'un hayali Ronaldo ve Messi aynı takımda. Fransız medyasına göre Juventus Messi'nin peşinde. Juventus, Cristiano Ronaldo ile Lionel Messi'yi aynı takımda buluşturmayı düşünüyor. Hatta Fransa'da L'Equipe'in aktardığı bilgilere göre Juventus, Arjantinli oyuncunun transferi için babasıyla gizli bir görüşme gerçekleştirmiş. Uzun zamandır aralarındaki rekabeti bir yana bırakırsak Ronaldo'nun Messi'yi hoş karşılayacağı tahmin ediliyor. İtalyan devin rüyasının Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'yi aynı takımda buluşturmak olduğu ve yöneticilerin tarihin en büyük oyuncularından ikisini aynı takımda buluşturmak için büyük bir motivasyona sahip olduğu kaydedilmiş. Juventus yeni teknik adam Andrea Pirlo ile yeni bir vizyona sahip. Bu doğrultuda takımda değişikliklerin yapılması planlanmakta. Yeni teknik adamın gözüne kestirdiği bir diğer futbolcuysa Dybala. Aslında Barcelona'dan ayrılmayı kafasına koymuş Messi'yi transfer etme konusunda Juventus çok şanslı. Çünkü Messi'nin çılgın maaşını karşılayabilecek az sayıda kulüpten biri. Juventus 2 yıl önce Ronaldo için 100 milyon doların üzerinde ödeme yapmıştı. Ronaldo ise Juventus'tan yılda yaklaşık 37 milyon maaş kazanıyor. Bu arada Messi maaş olarak yaklaşık 35 milyon dolar kazanıyordu. Peki Juventus hem oyunculara ödeme yapıp hem de güçlü bir takım oluşturmayı göze alabilir mi? Bildiğiniz gibi Juventus Adidas sponsorluğunda bir takım ve Messi'nin maaşının bir kısmını Adidas ödeyebilir. Ancak Messi'nin tercihi Pep Guardiola'nın çalıştırdığı Manchester City'de olabilir. Guardiola da Messi takımında görmeyi eminiz çok ister. Ne de olsa Guardiola iki Şampiyonlar Ligi kupası kazandığında Messi'nin takıma katkısı çok büyüktü. Ayrıca Messi City'ye transfer olduğunda Agüero ve diğer büyük yıldızlarla da aynı takımda olma imkanına erişecek. Muhtemelen City'de David Silva'nın boşluğunu fazlasıyla dolduracak. Bunun dışında Messi City'ye transfer olduğunda Sterling ve Mahrez'in arkasında oynar ve Rodri ile orta sahada birbirlerini desteklerlerdi.
Messi'yi transfer etmek isteyen bir diğer kulüp de Paris Saint-Germain. Messi belki eski takım arkadaşları Di Maria ve Neymar'la tekrardan aynı takımda olmak isteyebilir. Hatta Paris Saint-Germain'de Neymar ve Mbappe ile birlikte tehlikeli üçlü olabilirler. Manchester United da Messi'nin peşinde. Kırmızı Şeytanlar Sancho'yu kaybettikleri için sağ kanat oyuncusuna ihtiyaç duyuyorlar. Ancak Messi'nin Manchester United'a transfer olmak isteyeceğini pek düşünmüyoruz. Messi hangi takımı tercih edecek bilmiyoruz ama kafasında Barcelona'yı bitirdiği çok açık. Artık yeni bir deneyim istediğini dile getiriyor. Hepsinden önemlisi Şampiyonlar Ligi'ni tekrar kazanmak istiyor. Peki hangi kulüp ona bunu yapması için en iyi şansı verir? Manchester City mi, Paris Saint-Germain mi, Juventus mu yoksa Manchester United mi? Sizce Messi hangi kulübü tercih etmeli? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.